Ne yapıyorsunuz? Hatice göbüşün açılıyor, dikkat et.
Buradan kediler çıkmış.
Kediler mi çıkmış?
Evet, bakın.
Nerede? Bakayım bakayım bakayım. Tata!
Birazcık ben de doyabileyim mi annem?
Aman bizim yavruşlar burada. Artık buraya yukarıya çıkmışlar. Artık aşağıya sığmıyorlar.
Ya da aşağı sığar da şu yastık vardı. Bunlar akıttım onu ben.
Vallahi bilmiyorum baba. Anneleri kuma götürüyor bunlar ama.
Ha.
Nin nin nin.
Bak yatışına neye bak ha?
<laughs>
Bak bak bak.
Ne bak bak bak.
Şimdi yağmaz bile.
Kedi yaramazlar.
<laughs> Oturuyor kız.
O oturmuyor, oturmaz o. Yazık bir tanesinin gözü şeydi, kötüydü.
Ay, yavaş yavaş gidiyor bak.
Burhan düzelmiş dedi, sonra tekrar gene diyor bugün diyor şey olmuş diyor.
Bak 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 açılmış ya bak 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 çapak çapak geliyor bak hadi yani o. Şu bak şu ya şu ya şu. Bak ikisi de açılmış bak.
Yazık. Yazık güzelime.
Ya. Ya bak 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 bak. Bak üçü de bir arada yatıyor. Onu da çek. Ya aman aman.
<laughs> Hatice gördün mü ya? Üçü ayrı.
İki. Ya.
Bu bıttılılar da ayrı.
He lan ne?
Anne kaç tane kedi varmış?
Say bakayım kaç taneymiş.
1, 2, 3,
Sen şunları saydın mı? Baştan saysana dangalak.
2, 4, 5, 6, 7.
Hayır bebeğim, birden başlayacaksın, birden.
Çatlak, çatlak. 1, 2, 3 de.
Yok, hepsi var.
Ya say bakayım.
Hadi bakayım hadi.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5 tane. Ha, kaç taneymiş?
2 tane.
5 taneymiş.
<laughs> Kız 5 tane, 5 tane anneciğim.
Sen ne kız çatlak? Ha, 5 tane.
Bir tane be.
5 tane. Aha da bir de burada anneleri var, 6 tane.
Ha, bir de anneleri var. Ya. He.
He? Neredesin, neredesin, yaramaz, neredesin sen? Pişt.
Anne ya ben de dokunacağım.
Senin gözün gene mi kötü oldu? Senin gözün gene mi kötü oldu ya?
Anne ya ben de sereceğim.
Bak hele bak, bıttılı yaramaz.
Anne versene kucağıma.
He.
Kucağına vereyim gel. Hoppi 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 hoppi. Mi diyor bak Hatice. Mi.
Hadi bırak beni kucağıma.
Mi. Yazık Hatice ya. Güzel güzel sev. Güzel güzel sev. Mi.
Anne bu da beni tatlıcaktan seviyor.
Ne sen ne yapıyor?
Bu da beni seviyor.
O da seni seviyor evet anneciğim. Bak hele bak Hatice abla, Hatice abla diyor. Miyav diyor. Beni diyor yorma diyor. Bana diyor yardım et diyor. Hatice abla diyor.
Ne yandımış?
Yani beni sev diyor annem, sev diyor. Bak hele bak gözlerine insana baktığına bak hele Hatice. Kafayı yukarıya kaldırmış yazık.
Bak sen ne yapıyorsun lan? Bak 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 bak. O da bak, o da bak, o da bak. Birisini tutmaya çalışıyordu, bak bak bak. Bak elde elde gitmiş elde. Bıttılı.
Heh.
Güzel. Sen neredesin? Sen neredesin? Gel bakayım, gel bismillah, gel bakayım. Şşt, yaramaz. Sen ne yapıyorsun?
Maşallah.
Aman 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 aman.
Anne yerleme de yatsın.
Yatsın mı?
Evet, yatsın uyusun.
Uyusun mu? Uykusu mu varmış?
Evet.
Hmm.
Ama bak koltuğa çıktı.
Çıksın annem, ne yapacaksın?
Ay sen de dursana eşek sıpası.
Hayır. Güzel konuş. Sakın öyle şeyler söyleme.
Bak annesi geldi. Annesi geldi bak.
Ha, bak bak bak. Mustafa'ya bak, Mustafa'ya. Gel buraya, gel buraya diyor.
Sen de.
Oo, seni tatlı. Seni tatlı. Tatlışlar.
Dursana ya.
Bak hele bak, tatlışlara bak ya, tatlışlara bak ya. Ee, ne yapıyorlar oğlum bunlar? Pisi pisi diyorlar oğlum lan bunlar. Pisi pisi diyorlar oğlum lan. Bak lan.
Hatice sıkma bak.
Bak oğlum lan, pisi pisi diyorlar lan. Evet. Bak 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 bak. Pisi pisi. Minikler. Minikler. Minik bıttılılar. Bak hele bak, birbirlerine sarılmışlar Hatice, gördün mü ya?
Ben de bakayım.
Sen de bak bebeğim.
Aman da.
Kıtı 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 kıtı.
Birbirlerine sarılmışlar.
Kıtı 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 kıtı. Baban diyor ki bunlar diyor birbirlerine şöyle vuruyorlar ediyorlar diyor. Oyun oynuyorlar diyor. <laughs> Yeter artık bak, çok sıkıyorsun herhalde onu. Yazık, bırak hadi onu da bırak. Hadi elindekini de bırak hadi kızım. Bak hele bak bak bak. Gıdı gıdı yapıyorlar birbirlerine, vallahi oyun yapıyorlar ha. Mini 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 mini. Sen neden orada ayrı takılıyorsun bakayım? Gelsene buraya sen. Gel bakayım gel. Sen orada ayrı takılma, gel bakayım buraya. Gel. Gel hadi gel. Seni gidi minik. Mini mini. Mini mini.
Anne.
Çıkı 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 çıkı. Çıkı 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 çıkı.
Onu da ben
Tıkı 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 tıkı. Gıdı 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 gıdı.
Elimi yalıyor.
Elini mi yalıyor? Çok fazla yapma annem, yazık.
Sıkayım mı?
Sıkma. Bizi izleyenler, siz de seviyor musunuz kedileri? Tıkı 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 tıkı.
Elleme kızım bak sıkma.
Yavaş bir tanem, yavaş.
Bak, ama bak oynuyorlar ki.
He tamam.